Size hediyenizi verebilir miyim?
Çok naziksiniz.
Bu Adapazarı'nın çok güzel bir kabağı.
Yaşasın.
Fevkalade kabak tatlısı, Adapazarı'nın meşhur kabak tatlısı.
Çok teşekkür ederim.
Afiyetle yiyin efendim. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun. Kabak tatlısı yedin mi?
Tabii tabii. Yani yeme şansım olmamıştı ama bunu afiyetle sizleri anarak, sizlere minnetle yiyeceğiz.
O zaman <laughs> Bunu gerçekten beğeneceksin. Adapazarı'na gelirsen orada da daha büyüğünü ikram edeceğim size.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok, çok teşekkür ederim.
Yolunuz düşerse tabii.
Çok güzel.
Erkan Bey, bu da bizden size küçük bir ödül.
Sağ olun.
Sakarya'dan getirdik.
Sağ olun.
Sakarya'nın meşhur kabak tatlısı efendim.
Sağ olun.
Afiyet olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, saygılar, sağ olun.
Sağ olun.
Evet, dediğim gibi kraliçeye layık Sakarya'dan getirdim.
O kadar güzel.
Muhteşem bir kabak tatlısı.
Eminim hiç şüphem yok. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, hatta çok daha başarılı olacağını eminim.
Eminim bundan sonraki yarışmama bunu yiyip çıkacağım. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Biz de size Adapazarı'nın meşhur kabak tatlısını ikram edeceğiz.
Kabak tatlısı. Öyle mi? Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sizin o güzelliklerinize karşı beklerim.
Çok naziksiniz. Sakarya'ya uğrarım yanınıza inşallah. Müsait olursanız.
Adapazarı'nda bayileriniz var, geleceksiniz.
Evet.
Biz de bekleriz.
Arada bir geliyoruz öyle.
Evet, kabak tatlımızın da tadına doyamayacaksın, onu söyleyeyim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Selamlar, sağ olun.
Görüşürüz.
Pazarın meşhur kabak tatlısını Mesut Usta yapıyor.
Peki bu şu anda tatlı olarak hazır, öyle mi?
Hazır hazır.
Ha, tamam.
Kavanozun kapağını açacaksın, afiyetle yiyeceksin.
Evet. Eyvallah.
Sonra da telefona sarılıp yenisini isteyeceğim bizden. İddia ederek söylüyorum.
Peki, peki. Bak yenisini istediğim zaman para isteyecek, görüyorsun.
Yok istemeyi sen iste.
<laughs>
Adapazarı'nda Alişan Bey, Adapazarı'ndan kabak tatlısı getirdim size. Orada yiyip yemediğinizi bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Yediniz mi?
Yiyorum. Bunu Adapazarı'nda da yedik bunu.
Ama bunu yediğinizde fark edeceksiniz.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Kabak tatlısı getirdik Adapazarı'ndan.
Evet, evet.
Yediniz mi daha önce?
Yedim, yedim. Tahmin ediyorum çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Ama böyle bir şey yemediğinizden çok eminim.
Öyle mi?
Yaşar bilir yani.
Sayenizde çok teşekkür ediyoruz.
Evet, evet, evet. Siz yemedim.
Yok, yemedim.
Bunu yedikten sonra kabak tatlısı yemek için Sakarya'ya geleceksiniz. Bu kadar iddialıyız.
Oo. Şimdi şöyle bir şey, çocukluktan beri tatlıdan nefret eden ben. Ama şimdi o kadar iddialı konuştunuz ki bunu mutlaka deneyeceğim.
Evet. Evet.
Fakat öyle deneyeceğim şimdi, beğeneceğim falan, Allah korusun ben buna sonunda yetişemezsem.
Ben getiririm size.
Ha işte bunu duymak istediğimde oydu tabii.
<laughs> Bu arada
Lütfen deneyin. Ben çok severim. Sizlere de tavsiye ederim. Şifa bu şifa.
çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkürler.
Böyle güzel bu kabak tatlısını hep birlikte bir tadın. Arkasından da eminim ki bizi arayacaksınız. Telefonlarımız var.
Tahmin edebiliyorum. O zaman siz de başvurunuzu yapın.
Tamam.
Siz de bu güzel lezzetleri bize tattırın.
Tattırırız zevkle, zevkle.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Mesut.
Birlikte uzun yıllar televizyonculuk yaptık.
Mesut.
Bizim Sakarya'da birlikte, Sakarya Televizyonu birlikte yaptık.
Evet.
Tabii basın arkadaşı Azar tabii.
Evet. Öbür arkadaşımız da evet.
Afiyet Hanım.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Beğeneceğinizi umuyorum.
Çok sağ olun. Eyvallah.
Meşhur kabak
Sakarya'nın.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim.
tatlısı.
Çok sağ olun.
Eyvallah.
Ödülünüzü tatlandıralım dedik.
<laughs> Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Peki, afiyet olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun abi. Kendine iyi bak.
Başarılarınız daim olsun.
Görüşürüz.
Teşekkür Sağ olun.
Biz yıllardır Sakarya'da birlikte medya yaptık.
Öyle mi?
Televizyon yaptık tabii. Radyo yaptık birlikte böyle. Çok hem ulusal hem de Sakarya medyası çok büyük katkıları var. Duayen Magazin anlamında da duayen bir isim.
Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Hüseyin'cim,
Görüşürüz, saygılar.
Ödüllerinizi tatlandırmak için.
Çok teşekkür ederim. çok
Evet, benim kardeşim Hüseyin Bey. Bunu da sizlere armağan edelim istedik. Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Var mı? Kabak tatlısını getirdim.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Bakalım beğenecek misiniz?
İnşallah.
Sağ olun, teşekkürler.
Burada Adapazarı'nda değil mi?
Adapazarı'nın meşhur kabak tatlısı.
Eyvallah. İnşallah.
Afiyet olsun, başarılar.
Kabak tatlısını çok severim. Yedim de, annem de çok güzel yapar.
Evet.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Afiyet olsun. Başarılarınız da daim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun. Bir ödül de bizden, Sakarya'dan getirdik.
Çok teşekkürler.
Kabak tatlısı yediniz mi hiç?
Yedim.
O zaman bunu da yiyin.
Çok teşekkürler.
Aradaki farkı görün.
Tamam.
Bu arada başarılar diliyoruz. Tebrik ederiz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Selamlar, saygılar.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Konuştuk biz. Yok, hediye getirdik Gönül Hanım'a Adapazarı'ndan meşhur kabak tatlısı.
Değil mi ya?
Siz yediniz mi hiç Gönül Hanım?
Küçükken
Adapazarı'nda.
No, ben İzmirliyim.
Heh.
Orada yedim.
Hakan Bey, ödülünüzü tatlandırmak istedik. Sakarya'dan size kabak tatlısı getirdik. Hiç yediniz mi kabak tatlısı? Buyurun şöyle gelin efendim.
Kabak tatlısı efendim sayenizde yiyeceğiz.
Yiyeceksiniz.
Şimdi evet, evet, lezzet gıdadan bu kabak tatlısı, Mesut Usta'nın kabak tatlısını çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Tebrik ederiz bu arada. Sağ olun.
Tatlı sevmemek mümkün değil. Tabii ki seviyoruz ama kabak tatlısı deyince akla benim annem gelir.
Bu arada Kutluyoruz.
çok da güzel yapar.
Ödülünüzü aldınız.
Çok teşekkür ederim. Aldım. Çok teşekkür ediyorum.
Küçük hanım kim?
Küçük hanım kızım.
Maşallah.
Evet.
Maşallah. Evet.
Böyle bir jestle de geldiği için lezzet.
Mesut Usta.
Lezzet gıdaya. Bu çok güzel özel hazırlamış bir kabak tatlısı.
harika, Harika.
Adapazarı Sakarya'nın bu galiba. Özelliği ne?
Özelliği Adapazarı'na has bir tatlı yani.
Havası suyu değiştirir diyorsun bu tatlının şeyini.
Kesinlikle.
Ama biraz da ustalık giriyor işin içine.
Yedikten sonra zaten
Teşekkür ediyorum. Bizim gecemizde sağ olsun bu sene böyle bir başlangıç yaptı.